Kız sen bende yeter bana, şaka bana, kay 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 aa kay aa. Futbol sahası var lan, stadyum var. Katar Stadyum 2022 dün çaktırmayın beyler, ben de götten salladım biraz ama.
Adam var.
Manifest, manifest.
Lan! Elektronu manyetik. Allah belanızı versin.
Oğlum
Manifest, manifest.
Oğlum beyler, Tokyo Drift açayım mı? Tokyo Drift açayım mı?
Geç geç geç. Gidecekler. Arabaya benden aldıracak. Bu gece ben kullanmayacağım ya ya. Gidin yok mu kafamı takacak var.
Zaten.
Ben bu maçtan sonra eski
Ya baba rahat ol. Rahat ol. Zamparalı, Balım baralı.
Ender gelecek sana.
Sen beni diyorsun Ankaralı.